İnşallah bu kadar seslerin ve aralığın içinde kendimize bir şey yaptırmadan abi buradan çekimi çıkacağız inşallah.
Sağ salim çıkacağız umarım. <laughs> Tehlikeli an.
Herkese selamlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Muğla Fethiye'deyiz. Bu videomuzda bizimle yeni karşılaşan insanlar varsa kanalımıza hoş geldiniz. Bazen bazı gittiğimiz yerlerde yaşam hikayeleri çekerken yerleri belirtemiyoruz. Bazen kızıyorsunuz, bazen de konuyu bilmediğiniz için veya anlayamadığınız için serzenişte bulunabiliyorsunuz. Bunun açıklamasından bir tanesi de şu: kişi istemeyebiliyor veya bilmediğiniz bazı yöresel durumlar olabiliyor. Bunlardan dolayı vermiyoruz ama ulaşmak istediğiniz bir şeyler varsa seven insan fedakarlık yapar başlığı altında zaten ulaşmak istediğiniz şeye ve bilgiye ulaşabileceksinizdir. Bunu söylüyorum en baştan. Çok kıymetli bir konu olan arıcılıkla alakalı bir abimizi yakaladık.
Eyvallah. Öncelikle herkese merhaba. İsmim Ali Asker. Yaklaşık on senedir Fethiye'de yaşıyorum. Bunun altı sene kadarı da arıcılıkla uğraşmaya başladım. Yani klasik bir şehirliydim aslına bakarsanız. Yani dışarıdan baktığımda doğa çok güzel, her şey keyifli görünen ama işin içine girdikten sonra emek ve güç sarf etmemiz gereken bir alan olduğunu fark ettiğim bir süreç yaşadım burada bu on senenin içerisinde. İlk birkaç senesinde aslına bakarsanız normal bir şehirli kafasıyla normal işlerde çalıştım. Sigortamız olsun, düzgün hayatımız olsun falan. Bildiğimiz şeyden yürüyorduk aslına bakarsan. Ama bir süre sonra şöyle bir algı oldu. Buraya niye geldik? Değişiklik için, değişiklik yapmak için geldik. O kendi konfor alanından çıkıp başka alanlara yolculuk yapmak adına gelmiştik. Ben de işte arıcılığa altı sene önce bir kursla, halk eğitimde verilen bir kursla başladım. Sonrasında bir tanıştığım insanlar sayesinde bu işin içine girmeye başladım. Bir usta edindim. En önemlisi bu. Herkesin sorduğu şeylerden bir tanesi de bu bence. Arıcılığa nasıl başlarımı çok soruyorlar. Benim kişisel önerim, kendi deneyimimden. Bir ustanın yanında en azından bir sene, bir sezon boyunca arının nasıl yaşadığını, neler yapıldığını gördükten sonra arıcılığa başlar mıyım, başlamaz mıyım kararını vermek bence en mantıklısı.
Sen peki abi ilk Fethiye'ye geldiğinde on sene önce geldim demiştin ya, neyle uğraştın burada, ilk geçimini nasıl sağlamaya başlamayı hedefledin yani?
Hı hı. Aslında şöyle, yani burası turizmle yürüyen bir bölge. Tabii ki insanın ilk aklına gelen şey turizmden para kazanmak oluyor. Ben de burada bir hediyelik eşya dükkanı, Hint kıyafetleri, böyle takılar üzerine bir dostumun dükkanı vardı, arkadaşım, çok sevdiğim bir arkadaşım. Onun yanında başladım. Daha sonrasında yani ben de sıkılmaya başladım. İşler de biraz renk değiştirdi. Alternatifine bakmaya başladığım süreçte, tam aslında arıcılığa nasıl girdiğimin hikayesi de bu.
Ee, bir arkadaşım vardı. Halk eğitimde arıcılık kursu almış Dalaman'da.
Hı hı.
Bana telefon etti. Tarkanca <laughs> seyrederse selam olsun. Ee, dedi ki ben halk eğitimde arıcılık kursu aldım. Sertifika aldım. Arıcılığa başlayacağım. Sen de konuşuyorduk. Aklındaysa git al dedi. Orada bir adım attım. Gerçekten hani gittim kurs eğitimine başladım. O eğitimi aldıktan sonra oluşan insan ilişkisi, insan ağı sonunda bu noktaya kadar geldim. Aslında burada şöyle bir, bir handikap var. Yani çok insan var, çok fikir var, çok olasılık var ve hepsi iç içe, çok yakın birbirine, bir de böyle küçük alanlardayız.
Hı hı.
Bakma sen hani büyük şehirler gibi değil. Yani bunların içerisinde kaybolabilirsin.
Evet, çok önemli.
Çünkü çok güzel fikirler var, çok güzel yürünecek yollar var. Ama hani kendi kişisel olarak ne istediğin ya da neye yatkın olduğunu bilmen de gerekiyor bu anlamda. Ya. Yoksa son, son, yani sonu yok aslında bakarsan. Çünkü her gelen kendi deneyimlerini getiriyor, kendi bilgisini getiriyor ve kendi fikirleriyle geliyor. Hayalleriyle dediğim aynı zamanda.
Evet.
Bunlara takılabilirsin ya da kendi hayalinin peşinde koşabilirsin.
Burada yaşıyorsun.
Hı hı.
Böyle bir müstakil evde, bu köyde.
Evet.
Güzel bir köy, yükseklerde bir köy.
Evet.
Ee, sadece sen değilsin, yenge de var herhalde.
Tabii tabii eşim de var. Beraber yaşıyoruz.
Bir şeyle uğraşıyor mu?
O İngilizce öğretmenliği yapıyor. Burada hı hı, bir kurumda, burada özel bir kurumda İngilizce öğretmenliği yapıyor.
Öğretmenlik yapıyor. Hı hı.
Ama o da mesela öğretmenlikten önce e, turizmdi yani. Her gelenin ilk aklına gelen şey burada turizm ya dedim ya.
Evet.
O da turizmdeydi. Otellerde rezervasyon şey resepsiyon.
Resepsiyon.
Resepsiyonda takıldı. O da bir üç sene dört sene kadar yaptı. Hani o orada çalışırken ben arıcılığa başladım falan. Birbirimizi destekleyerek ben hayatımı değiştirdim. Sonra o da eğitim işine merak salmıştı. Hani yolu oradan yürümeye başladı bir şekilde. Önüne açılan kapılar. Ben de dedi, mesleği değiştireceğim. Önce o beni destekledi. Sonra da ben onu destekleyerek ikimiz de istediğimiz şeyi yapar hale geldik açıkçası.
Bazen bu eşlerin birbirlerini ikna etme süreci diye bir şey de yaşıyor insanlar.
<laughs> Evet, onu geçenlerde duydum ben de.
Eşler, siz, ha evet olabiliyor.
Öyle bir şeyler
Bunu hiç yaşamayan için aa böyle bir şey de mi varmış ya falan da denebiliyor bazen.
denebiliyor tabii.
Buraya ne kadar hazır geldin? Ne hazırlık yaptın?
As
Maddi de olabilir, hepsini söyleyebilirsin.
yani şöyle söyleyeyim, aslında çok da hazırlıklı çıktım diyemem. Ee, yani iki bin on üç yılında biz buraya geldik. Geldiğimizde samimi olarak söylüyorum, hakikaten bir iki aylık kira paramız vardı, birer tane de sırt çantamız vardı eşimle. Ee, çok da aslında ne yapacağımızı bilerek de çıkmadık. Asıl amaç biraz şehirden, o şehrin artık yapılmış şey, bozulmuş yapısından kurtulmak, hayat artık doyurmuyordu falan. Herkesin bildiği şeyler aslında. Ondan kurtulalım diye adım attık buraya. Burada ama bir hayat kurabileceğimizden emindik. Yani çünkü şöyle söyleyeyim, yılı, eşimle yirminci seneye yaklaşıyoruz. on küsür senedir beraber yani. Dilimizde hep şu vardı. Ufak bir yere gidelim, küçük bir yerde yaşayalım. Hani onun da hayata bakış açısında küçük alanda yaşamak, Daha basit bir hayat kurgulamak vardı. Benim açımdan da o vardı yani. İkimiz de kırsala taşınalım, uzağa gidelim diye konuşuyorduk ama içeriğine dair fikrimiz yoktu. Benim sadece aklımda bana sorulduğu zaman da söylediğim şey vardı. En kötü arıcılık yaparım diyordum. Hani oradan baktığım zaman ne yapacağımı bilmiyorum çünkü burada. Ama atadan dededen gördüğüm, köyde gördüğüm arı vardı bildiğim. Arıcılık yaparım diye dilimde dolanıyordu bu. Ama buna hazırlıklı mıydım? Değildim. Yani buraya gelirken de pek çok pek hazırlığımız yoktu açıkçası.
Evet. Maddi olarak cebinde iki, iki ayın o zamanın kirası vardı.
O zamanın kirasıyla yani iki aya ancak karşılıyor.
Belki beş bin lira bile değildi yani.
Değildi, değildi, yok o kadar. <laughs> O zamanlar böyle değildi kiralar.
O zaman, o zaman iki bin liraya yola çıktı mı diyebiliriz yani.
<laughs> Aynen öyle bir şey.
<laughs>
Yani beş yüz beş yüz bin, beş yüz lira, bin lira da cebimizde vardı.
Ya, ilginç.
Anca odur yani.
E, tabii ki e, hep gerçekçiliği vermeye çalışıyorum videolarımda da kesinlikle yani.
Hı hı.
E, ama sizin yola çıkış hikayenizde iki bin liranın yanında sadece iki bin lira yok cebinizde.
Yok.
Şuradaki cesaretiniz var. O, o başka, o başka bir şey yani.
Cesaretimiz var tabii. İnancımız vardı gerçek. Ya çıkarken
Görülmeyen şey anlaşılmıyor ya abi, o yüzden evet.
şöyle diyeyim. Çıkarken yola bir hayat kuracağımıza emin olarak çıktık. Yani bunun bedelini ödeyeceğiz dedik. Neyse. Hani gerçekten hani bilmiyorum çok ajitasyona girer ama çok sıkıntılı koşullarda da kaldık ilk başlarda. Hiç yerimiz yok, yurdumuz yok. Arkadaşımın deposunda yatıyoruz falan. Hani böyle sıkıntılı zamanları geçtik ama bunu biliyorduk yani. Burada bir hayat kurgulayacağız, kuracağız dedik. E, bu tarz şeylerin de zaten sıkıntısızı yok. Yani dertsiz, tasasız böyle gökten inen bir zembil yok hiç kimse için.
Evet, evet. Evet.
Bizim için de öyle değildi. Sabrettik, dirayet gösterdik ve sonunda gerçekten hani kendimize yeten bir düzenimizi kurabildik. Yürüyelim.
Bugün de hava oynuyor arkadaşlar.
Evet.
Bir yağmur yağıyor. Az önce yağmur yağdı. Biraz oturduk, çay içtik. Şimdi de güneş açtı. Arılarına oraya gidelim.
Şuradan şöyle inelim. Daha kolay olacak aynen çünkü.
Buradan binelim. Tabii ki e, arıcılığın bütün safhalarını, bütün aşamalarını şu anda bu videoda verebilecek değiliz.
Tabii imkansız.
Böyle bir imkan yok ama e, Ali abi neler anlatabilir? İlk en azından başlangıçtan anlatabilirsek e, bu şekilde hayatını anlattın, girişi anlattın.
Hı hı.
Arıcılıkla alakalı da böyle önemli noktaları, önemli, önemli nüansları anlatırsam ben de merak ettiklerim olacak. Onları da soracağım. Evet abi, şimdi insanların merak ettiği, ilk başta ben bu arıcılığa gireceğim. Tabii ki bir öğrenme süreci var. Bunu kesinlikle geçmeleri lazım.
Kesinlikle.
Bizim bir öyle bir alışkanlığımız var bizim ülkemizde. Hiçbir şeyi hemen öğrenmeden cesaretle atlıyoruz böyle. Cesaret öyle bir şey değil ya falan diye söylemek lazım.
<laughs> Açıkçası bir daha bir daha söyleyebilirsin bunu. <laughs>
<laughs> Evet. Şimdi kaç tane arıyla başlanabilir? Bunun bir matematiği yoktur belki ama sen ne diyorsun Ali Asker olarak? Senin kaç tane kovanın var?
Ya şöyle söyleyeyim.
Başlayalım.
Ya ben kendi adıma elli altmış kovan arasında arıya bakıyorum. Ee, tabii ki şu an ama benimki, ben tabii ki bundan şey kazanıyorum, hayat kazanıyorum ama arıya Hobi gözüyle bakıyorsa kişi on on beş kovan bence idealdir.
Şu anda. Hı hı.
Hatta on beş çok fazla bile gelebilir kimi zaman.
Hobi gözü. Yani hem kendi evinin hem de böyle eş dost akrabasının çıkartacağı bal için on on beş tane yeter.
Aynen. on on beş kovan. Yani tabii ki bence fazla fazla yeter. Hepsine sağlıklı bakabilirse.
Hı hı. Hı hı.
E, ama onu bunun dışında ticari olarak düşünüyor. Biraz daha geniş, hayatımı tamamen arı üzerinden geçineceğim diyorsa ya ben altmış kovanla bu işi çevirebiliyorum. Kendimden verebileceğim örnek ama kişinin beklentileri dünyaya dair onun bileceği.
Çocuk yok ama çocuk özel okulda okusaydı kaça çıkardı kova?
O, <laughs> o zaman üç yüz beş yüz kovan gerekir olurdu <laughs> tahminimce.
<laughs> O zaman doksana falan mı? Tamam. Ya şunu söylemeye çalışıyorum. Herkesin o yeterlilik seviyesi farklı.
Evet evet.
Tamam.
Ha, kesinlikle.
Ali abi en, en ilginç nereden soktu arı?
Yani bu zamana kadar gerçekten hem çok canımın en çok yandığı hem de en pis nokta diyebileceğim bu tam kiprik dibim. Oradan bir kere sokulmuşluğum var. Daha çok farklı yerlerde de sokuldum ama burası gerçekten çok pis acıtmıştı canımı.
Çok yaklaşmayalım diyorsun değil mi?
Yok şey, şu an için sorun yok. Daha yeni çıktılar. Yağmur sonrası keyifleri fena değil.
Evet.
Polen toplamaya başlamışlar.
Şimdi burada sen yani böyle bir bölge, senin bölge üç aşamadan oluşuyor.
Böyle yürüyelim
Evin burada, burayı da kullanıyorsun.
Hı hı.
Ee, arıları da buraya koydun. Arıların bütün yıl boyunca bütün ihtiyaçlarını karşılayacağı yer olarak burası uygun mu?
Şöyle, buradaki bulunduğumuz bölge için maalesef sabit arıcılık, yani olduğu yerde bütün yılı geçirme gibi bir şansımız yok. Yavaş yavaş da yürüyelim, kovan ağzında durursak kızabilirler.
Evet, kızabilirler.
Aynen şey, sorun yaşarız. Şöyle söyleyeyim, yani evet. Bulunduğumuz bölgede mevsim şartlarından dolayı maalesef tüm yıl boyunca aynı yerde konaklatamıyorsun. Yani gezginci arıcılık yapman gerekiyor. Ben burada Haziran'ın yirmisine kadar arıyı da biraz da kendimi de zorlayarak tutuyorum. Haziran'dan sonra yaylalara çıkıyorum.
Mesela bizim bölgeler buralar mı yoksa?
Yani, yani bu, bu bölgeler çok uzağa gitmiyorum. Şehir dışına çıkmıyorum. En fazla buranın yaylalarına çıkıyorum. Yani burada işte Seki Yaylası var, Girdev Yaylası var. Biliyorsunuz tahminimce.
Evet evet.
O bölgelere çıkıyorum. Bu tarafta Nif Yaylası var. Nif tarafına çıkıyorum.
Bunlar yetiyor mu?
E, yetiyor tabii ki. Yani gez, yani yaylalara çıkmanın mantığı taze baharı yakalamak.
Hı hı.
Taze çiçeği yakalamak. O yüzden hani gezdirdikçe, o çiçeği yakalattıkça arına da yeterli oluyor.
Peki e, herhalde yeni sağım mı yaptın sen abi?
E, yani son sağımı bir ay önce falan, bir buçuk ay önce yaptım.
Bu aralar. elli kovandan kaç kilo bal sağdın?
Ya bu yani tamamen farazi konuşacağım değil yani.
Böyle bir şey değil bu.
Hani bunu kağıt üzerinde değil aslında yani.
Tabii değil. Soru bu değil de evet.
Çünkü bunun içerisinde mevsim şartları var. O seneki bitkinin durumu belli değil. Ama ortalama benim en iyi aldığım sezonda elli arıdan otuz beş teneke, yani yedi yüz elli bir tona yakın bal alabiliyorsun.
Hmm.
Aldığımı oldu. Ama ondan sonraki gelen işte üç sene önceki kuraklık, ardından yaşadığımız yangınlar, bunlar birçok şeyi etkiledi. O şey, rakamlara artık şu an çıkamıyorum.
Böyle kat kat dizmişsin bunları böyle.
Evet.
Oturtturmuşsun. Evet.
Şimdi şöyle, sadece bala çalışarak hayatını geçirenler de var ama ben arıda e, yan ürünler dediğimiz işte propolisi, arı sütü, e, işte poleni, arıcılar için gerekli olan ana arı üretimi, bunların hepsini yapıyorum.
Hı.
Şükür bunları öğrenerek geldim yani bu aşamaya. Bu da beni sadece bala bağımlı kılmıyor. Bu sayede bal düşük olsa bile başka yerden takviye edebiliyorum kendimi.
Hmm. Arı sütü abi ne kadar değerli bir şeydir ya.
Çok kıymetli. Gerçekten çok kıymetli bir şey.
Benim bilgimle ben bu şaşkınlığı yaşıyorum. Mesela arı sütüyle ilgili ne söylersin abi?
Ya kısa olarak aslına bakarsam elzem, insan sağlığı için elzem şeylerden bir tanesi bence.
Kısa.
Birçok hastalıkta faydalı. Zaten içeriğine dair bilmediğimiz yani yüzde iki, yüzde üç oranında daha insanoğlunun tanımlamadığı kimyasallar var içerisinde. Yani insan olarak zaten arı sütünü tam bilmiyoruz, çözememişiz.
Evet.
Ama etkileri açısından çok faydalı.
Ürünlerini nerede satıyorsun?
Yani şöyle sanal ortam, yani Instagram'ı kullanıyorum. Instagram üzerinden pazarlama yapıyorum. Bir de burada yerel pazarda üretici pazarımız var Fethiye'de, Cuma günleri kurulan. Oraya çıkıyorum. Ee, orada bir tezgahım var, sabit bir tezgahım. dört beş senedir de pazarcılık da yapıyorum. Arıcılık bana pazarcılığı da getirdi yanında.
Eski mesleğin neydi abi?
<laughs> Ya en son yaptığım, çok meslek değiştirdim.
Şehirde uğraştığın meslek neydi?
Çok aradım kendimi. Nerede duracağım diye açıkçası.
Evet, sen böyle her şeyi atlayan...
<laughs> Atlayan...
Zaten abi işte o atlamak bir delilik oluşturuyor. O delilik bir kırıklık oluşturuyor.
Hı hı.
O kırıklık seni buraya getirdi bizler gibi.
Aynen öyle. En, en son yaptığım iş bir dış yapım firmasında T R T'ye programlar çekiyorduk.
Evet, ne yapıyordun?
Orada kameramanlık yapıyordum.
Aa, ben senin yanında o zaman böyle çok şey gibi...
<laughs> Estağfurullah. Yok, öyle bir şey değil tabii.
Evet, bitirebiliriz abi yayını istersen.
Saygılar. <laughs> Yok öyle demeyelim ama tabii ki.
He.
Ama o en son yaptığım oydu. Ondan önce Sağlık Bakanlığı'nda bilgi işlemcilik yapıyordum. Dışı, onun öncesinde teknik servisi yazar kasa tamir yapıyordum. Yani o kadar saysam yirmiye yakın farklı meslek grubuna geçtim üzerinden diyebiliriz.
Orada kendini düşündüğünde bir insanın ve burada kendini düşündüğünde bir insanın ne kadar böyle birbirine apayrı zemine bastığın iki farklı konu yani, değil mi?
<laughs> Aynen öyle. Çok aslında ama şunu hissediyorum mesela geldiğim noktada çok şükür aradığımı bulduğumu düşünüyorum.
Heh, bu tamam, bunu söyleyebiliyorsan
Bu hissiyata, tabii, tabii bu hissiyatı yaşıyorum artık.
tamam.
Çok şükür diyorum yani.
Çok güzel. Abi şimdi ben çeşitli yerlere de gidiyorum, böyle ormanlara falan da böyle çok gezerim abi. Dağ taş böyle ağaçlara falan sarılıyorum.
Ee, görüyorum, seyrediyorum.
Böyle ağaçlara sarılıyorum böyle.
Seyrediyorum seni.
<laughs> Şimdi bombus arısı.
<laughs> Hmm, farklı arılar. Evet.
O üzeri polarlı gibi falan böyle.
Evet, evet. Orada.
Abi nasıl yaratıklar onlar? O zaman şöyle söyleyelim. Ben sana şöyle sorayım. Eşek arısı ne yapıyor? Bal arısı ne yapıyor abi? Bilmeyenler için tabii ki bazı sorular da insanlardan geliyor. O bombus ne yapıyor? Böyle kısaca ne anlatırız?
Ya arı familyası çok geniş bir familya aslına bakarsan.
Hı hı.
Çok fazla çeşidi var. Bal arısı dediğimiz Apis mellifera bizim en çok ilgilendiğimiz, çünkü hani verim anlamında kullanabildiğimiz, ürün alabildiğimiz tek arı türü. O yüzden bizim için çok kıymetli insan. Tabii tabii bunlar.
Bunlar. Okey.
Diğer arılar işte bombus arısı, eşek arısı gibi arılarda mesela bunlardaki gibi koloni ve hani topluluk halinde çalışma yok. Eşek arılarında var ama onlarda bal biriktirme, yani nektar toplayıp biriktirerek değil, onlar etçil arılar zaten.
Hani zamanı olsa da gör, denk gelseniz görseniz buradaki arılarımı güzel güzel teker teker alıp yediklerini görebiliyorsun.
Denk gelmesek iyi olur abi.
<laughs> Ben seyrediyorum mecbur sezonunda.
He. Sen tabii kaçırıyorsun eşek arısı. Hangi dönem oluyor eşek arısı?
Ee, ağırlıklı olarak Haziran ondan, Haziran on beşten sonra burada eşek arısı tabii yani iki sene önce sekiz on kovanımı öldürdü sadece eşek arısı.
Sen hemen kaçırıyorsun. Vay.
Tabii. O, yani <laughs> tam eşek arısı.
Vay eşek arısı vay. <laughs> Abi şurada yani yaklaşmak istiyorum da çok güzel ses var abi.
Hareketli değil. Şu an hiç problem olmaz. Bunlarda sıkıntı olmaz.
Olmaz değil mi?
Sadece şey, önünü tam anlamıyla kapatma. Şöyle eğilirsen mesela burada sıkıntı yapmaz. Gelen arının şey olması lazım.
Abi şu, şu ses, şu sesi alalım ya. Çok güzel ya.
Arının sesi, kokusu hepsi bir ürün aslında.
Değil mi?
Yani birçok ülkede apiterapi olarak geçiyor. Kovan kokusu koklatıyorlar mesela astım hastaları için.
Çok önemli konu ya.
Psikolojik tedavilerde arı sesi dinletiyorlar. Yani arı aslında her şeyiyle insan için çok faydalı bir canlı.
Bazı soruları bazı işlere yeni başladığınız dönemlerde ilk insan o konuyu bilmediği için çok farklı, böyle bilen için çok absürt gelebilecek sorular şeklinde olabildiği için bu soruları ben de bazen kulağıma geldiği için yöneltiyorum arkadaşlar. Bunu öyle bilin. Bize gelen sorulardan bir tanesi abi. <laughs> Doğru bal, iyi bal, kaliteli bal donar mı donmaz mı?
Ee, o, bu yüz yılın şeyidir, fenomen sorusu.
Sorusu çözülemeyen sorusu.
<laughs> Yani çözümü de çok basit aslında.
Aslında çok bilinen ama
Yani çok basit. Google'a girip bal donar mı yazsa birçok kişi bunun cevabını bulabilir ama biz yine de anlatalım. Şöyle ki bal donar. Kesinlikle donar. Özellikle çiçek balları yüzde yüz donar sonunda. Yani donmama gibi bir şansı yok.
tamam.
Salgı balları dediğimiz meşe, çam, işte sedir balı gibi ballarda donma olayı biraz daha, yani donma dediğimiz aslında kristalleşme.
Çam. Hı hı. Kristalleşme, evet.
Kristalleşme daha geç gerçekleşir ama kesinlikle işlem görmemiş, filtreden geçirilmemişse bal kesinlikle donar. Glikoz ve e, fruktoz oranı birbirine yaklaştığında veya aralık açıldığında balın o yapısı değişiyor. İşin mantığı bu aslında bakarsan. Donma dediğimiz kristalleşme bu. Şimdi donan balın maalesef ki insanımız sahte bal olarak algılıyor, şeker bal olarak algılıyor ama bu kesinlikle yanlış bilgidir arkadaşlar.
Evet.
Kesinlikle yanlış bilgidir yani. Bunu net belirtmek istiyorum. Donmuş balınız varsa paniğe kapılmayın. Ilık suda bekletin. O tekrardan eski haline gelecektir zaten.
Şurada ne var abi senin küvet? Ne o?
O şey arılar için su. Su kaynağı, yani çevreye fazla salça olmasınlar, tavuk sularına falan gitmesinler diye. Oraya kendim su dolduruyorum.
Evet.
Orada şey yapıyorlar.
Bal işini de konuştuk.
Sahte balı üreten ya da sahte bal demeyelim de aslına bakarsan donmayan balı üreten arkadaşın donmasını sevmemesinin sebebi o raf görüntüsünün insanlara itici gelmesi. Yani o görüntüyü almamak için zaten donmayacak bir bal üretiyor.
Ya o rafta öyle duracak diye ben niye sağlıksız bal yiyeyim ya, değil mi aslında bakarsan işte.
E, maalesef görselliğe çok takıntılıyız. Toplum olarak milletiz yani gerçekten görsellikten çok içeriye önem versek daha sağlıklı gıdalar tüketebiliriz.
Önem veren de bir milletiz. Evet.
Şu kadar zamandır arıcılık yapıyorum. Bu arada kaç yıldır yapıyorsun?
Altıncı yıldayım.
Altıncı yıl.
Hı hı.
Çok iyi öğrendiğim bir şey var. Şunu öğrendiğim bir şey var dediğin ne var abi? Onu söyleyeyim. Ondan sonra toparlayalım videomuzu.
Ya arılardan öğrendiğim bir şey var. Ee, insanla karşılaştırarak bakıyorum tabii ki insan şey olarak. Arılar da gerçekten birey değil toplum önemli. Hayatın devamlılığı önemli. Hani kendi adımıza bu belki biraz işin felsefesine girecek ama e, şeyde değiller. Egoları olmayan canlılar kendi insanla karşılaştırdığım zaman fedakarlığın ne kadar kıymetli olduğunu, ne kadar önemli olduğunu bana öğrettiler.
Bir hikaye var. Şu kovanın içinde bir başka bir hikaye dönüyor değil mi abi ya?
Tabii ki, tabii ki. Arıcılığı Allah ömür verir, sağlık sıhhat verirse yapacağım, onu biliyorum ama yanında illaki doğayla ilgili uğraşmak istediğim şeyler var. Şöyle diyeyim, çevrede zeytin ağaçlarımız var.
Evet.
Bu aralar zeytine merak saldım. Yine doğadan beslenebileceğim zeytin yetiştiriciliği ve üzerine.
Ha.
Yani mesleği bırakmak değil, mesleği çeşitlendirmek üzerine şeyler düşünüyorum bundan sonra. Hani topraktan ve doğadan daha çok
Nasıl çok işlerim, neler çıkartırım ortaya?
ne efor vererek ne kazan çıkartabilirim, onun peşindeyim biraz.
Evet. Bu arada bu arazi değil mi kiraladığın komple?
Kira, aynen.
Burası da sana ait.
Aynen, orası da atölye gibi ama burası şey değil, pek sağlıklı bir yapı değil.
<laughs> Sağlıklı bir yapı değil.
O yüzden ben kiralayabildim.
Çökebilir.
<laughs>
Evet. Şurada oturuyor. Şurayı gö- gösterebilir miyiz abi?
Hı, girme. Ya mesela bak burada avokado fidesi diktim. Avokadolar yaptım. Orada adaçayı, kekik, bir sürü fideler diktim.
Hmm, bakalım oraya da biraz sonra.
Hani insan doğanın içinde oldu mu boş durmuyor.
Evet.
Durmuyor yani.
Bunlar avokado.
Avokadolar.
Soğuk bir yer burası. Sen burada bunu...
Bunlar burada değildi yani. Şey, kışın şuraya şey küçük bir sera yapıyorum.
Evet, şu an... Hı hı. Tamam.
İçerisine alıyorum. Orada sera da bes- devam ediyorum.
Kendi yeşilliğini falan çıkartıyor musun bu arada?
Ufak tefek yapıyoruz.
Yapmaya başladım.
Yapıyoruz. Yani üst tarafta bir şey bostanımız vardı. İlla ki hani buraya toprağa geldiğin zaman insanda güdü olarak kendi ürününü üretme isteği çıkıyor zaten.
Değil mi?
Hani denemek istiyor en azından.
Şu toprağa basınca. Evet.
Hani deneyimlemek ki hepimizin ihtiyacı olan şey aslında böyle ufak tefek şeyleri deneyimleyip ne olduğunu anlamak.
Evet. Şey var dedim. Ara çayım dedim.
Burada adaçayı, kekik, aloe vera yetiştirdim bu sene. Pardon.
Aa, ben, benim ürünüm. Aa, favori ürünüm. Dağ keki abi.
Şöyle.
Her şey keki koymaya bayılıyorum ya.
Şöyle fideler yaptım.
Bu ada çayı.
Bunlar adaçayı. Şöyle çıkarayım bunları.
Ha, sana kamera değil sana. Ada çayı.
Bunlar da kekiklerim.
Abi şey duymuştum. Ada çayının çok fazla tüketilmesiyle ilgili erkeklerde böyle bir sorun çıktı.
Östrojen hormonunu baskılıyor, evet.
Öyle mi?
Tabii. Yani çok fazla tüketmemek lazım ama sağlık açısından bir miktarda tüketilmesi normal.
Doğru mu? Anladım.
Bunları biraz da arılar için aslına bakarsan düşündüm. Çünkü arı bunların çiçeklerinden çok güzel besleniyor.
Coşuyorlar.
Gün olur da bir gün arazimiz olursa hani bu, onun altyapısını yapmaya çalışıyorum aslında. Bitkiyi yetiştirmek, onu da öğrenip arılara hani hem yiygi olacak hem de kendimize şifa olacak bitkileri de uğraşıyorum kendi kendime.
Peki aklıma şey geldi. Burası kaç dönümlü abi?
Toplamda üç buçuk dört dönüm kadar bir alan.
O
Ama
Yeşilliğini diktiğin yere veya orada boşluk alan vardı. Hani en azından arının birkaç tane bir şeyler dikebilir misin?
Bu sene kurguluyorum. Bu sene kurguluyorum. Üstteki o boşluk arazinin tamamını arı otu ekeceğim mesela fasulye diye.
Hmm, ha, faselya.
Arı otu arıya çok iyi gelen bal ve polen açısından çok güzel besleyen bir bitki.
Hmm.
Ee, böyle arıyı daha güzel destekleyebilmek için diyeyim öyle.
Peki beş dönüm arazisi olan biri var ve arıcılık yapmak istiyor.
Hı hı.
Yeterli mi? Kendi hiç arıyı gezdirmeden, oradan çıkartmadan
Beş dönüm çok yeterli bir şey değil. Yani şöyle düşün.
yirmi dönüm var.
Yani şöyle söyleyeyim. Bir kovan için ortalama bir dönüm gibi düşünmen lazım. Tam anlamıyla verim alacaksan. Yani bu benim ekeceğim şey sadece yaraya merhem gibi düşün. Yani orada arıyı boş bırakmamak.
Hmm.
Şimdi fasulyeyi niye ekeceğim? Arının tam artık çiçek bulamadığı dönem oluyor burası. Çok sıcaklaşıyor.
Evet.
Ama o, o çiçek açabiliyor hala.
O boşluğu dolduracaksın.
O boşlukta yani arı boşta kalmayıp ulaş çalışabilsin. Strese girmesin. Gıda bulamadığı zaman strese giriyor çünkü. O stresi yaşamasın diye takviye anlamında ekeceğim.
Evet.
Yoksa orası kurtarmaz beni tam anlamıyla.
Anladım. Uğraşma aşamasında olan insanlara biz akla kapı açalım.
Hı hı.
İrade gene onların.
Hı hı.
Ama bu işlerle uğraşma niyeti olanlara da bu bilgilerin ulaşmasını istiyorum böyle patır patır.
Ya bu konuda eğer gerçekten niyetli insanlar varsa, gerçekten ama gerçekten niyetliyse, yani ben elimden geldiğince bilgi paylaşımı da yapabilirim.
Evet.
Yol yordam da bildiğim kadarıyla gösterebilirim. Ama hani yanlış anlaşılmasın, üretimin içerisindeki insanın gerçekten hani zamanı çok fazla olmuyor.
Çok güzel.
Gerçekten niyetliyse tabii ki başüstü herkese yardımcı olmaya çalışırız.
Bunu söylediğin iyi oldu. Bu arada sana Instagram'ın dışında Cuma günleri çıktığın pazarda Fethiye'de de ulaşabilirler.
Gerçekten. Aynen. Instagram'da Baları'dan olarak Fethiye Cuma Pazarı'nda da kapalı alanda doksan altı numarada taş tezgahtayım. Ee, belki bir pazar daha geliştireceğim ama şimdilik ihtiyaç gözükmüyor. Hı. Şu an için iki yerde bana ulaşılabilir.
Bu seni götürüyor.
Evet.
Tamam. Kısa, güzel, verimli bir şehirden kaçış hikayesi gibi değil.
Hı hı.
Onun kenarından teğet geçtiğimiz ama sıkıntıyla başlayan, iki bin lirayla yola çıktığımız, ondan sonra elli kovana kadar ulaşılan ve arıcılık, arıcılığı iyi öğrendikten sonra baldan para kazanan bir profil görüyoruz.
Evet. <laughs> Hayır. Ulaşın.
Faydalı olma niyetiyle yola çıkmış, gezen, Ege bölgesinde yaşayan bireyleriz. Sizlere videolar hazırlıyorum. Söyleyeceğim bir şey varsa videoyu bitirelim abi. Aa, bal mumu geldi aklıma, bir dakika.
Ha.
Bal mumu. Niye abi bal mumunu mesela heykel meykel yapıyorlar?
Ya arı
Niye bal mumunu kullanıyorlar abi?
yani bal mumu şey olarak, yapı olarak oks- yani dış dünyayla oksijenle teması kesebilen bir yapısı var. Sadece heykelde değil, birçok alanda kullanılıyor aslında.
Mesela başka?
Yani şöyle söyleyeyim, ayakkabını eritip ayakkabılarına su geçiren ayakkabılara sürdüğün zaman su geçirmez hale getirebiliyorsun.
Hadi buyur işte.
Ahşap koruyucu olarak kullanabiliyorsun. Ahşaplara cila olarak kullanabiliyorsun. Endüstriyel alanda da birçok yerde kullanabiliyorsun. Oradaki o fedakarlık ve hani o insanda en çok söylenen şey ego hikayesi var yani. Herkesin egosu çok şişmiş, çok yükselmiş durumda. Arılara baktığım zaman o egonun anlamsızlığı, o yani birlikte olmanın verdiği güç, Bunlar çok daha böyle doyurucu şeyler aslında bakarsan. İnsan bunu biraz kaçırdı.
Güzel bir komşulukları da var.
Çok güzeller.
Biz güzel komşu olabilmek için yola çıkıyoruz. Güzel komşuluk yapamadığımız yerlerden.
Evet.
İnsana ihtiyaç duyuyoruz. İnsandan sıkıntılı olduğumuz yerlerden kaçarak insana aşık olmaya çalışıyoruz falan. Neyi beceremiyoruz? Nerede, ne aşamada, hangi şeyi bilmiyoruz? Yani
Ee, yaşamı kurgulamak. Onların kurgusuyla bizim kurduğumuz şehirler, insan ilişkileri, yapıları falan tabii ki bizi zorlayan şeylere dönüşüyor. Ee, daha çok hırsa bindiriyor insanı. Yani daha fazla, daha fazla hırsına bindiriyor. Ama arılarda bir koloninin içerisinde yapabileceğin şey belli, yaşayacağın şey belli. O yüzden hani görevin de belli, işini de yapıyorsun. Devam ediyorsun hayata.
peki köyle ilgili bir şey söylemek istersen e, söyleyebilirsin. Ondan sonra etraftaki koyları, denizleri değerlendiriyor musun? Gidiyor musun?
Tabii ki. Tabii. Ya burada, yani burada olmanın asıl amaçlarından biri o denizin tadını çıkarmak.
Yazın. De.
Ben bir Ankaralı olarak hayatta deniz yani yaşamamış olarak burada işin keyfini sürüyorum tabii ki. Ee, köylü olarak da şöyle söyleyebilirim. Yani dışarıdan bakıldığı zaman gerçekten çok hoş, güzel, tatlı gözüküyor ama işin içine girdiğin zaman e, sıkıntıları olan şeyler yaşayabiliyorsunuz. Yani yaşam farklılıkları, dünyaya bakışlar farklı olduğu için anlattığınız ya da anlaşıldığınız şey çok farklı hale gelebiliyor. E, ilişkilenmede şunu kesinlikle salık verebilirim. Bir, yani yereldeki bir insanla ilişki kuruyorsanız asla üstten konuşmayın. Aynı seviyede olmak durumundasınız. Çünkü onun alanındasınız, onun bildiği coğrafyadasınız. Yani
Bu, bu durumların tam tersi de var tabii ki. E, ilişkilerin çeşitlenmesi yetmez, zamanlar yetmez.
evet, evet.
Peki. Bu sefer bitiriyoruz videomuzu.
Tamam.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz. İyi ki buradasınız.
Kendine iyi bak abi. İnşallah görüşmek üzere daha sonra. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.